Merhaba arkadaşlar, Evdeki Çiçeklerim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere daha önce farklı iki menekşeden yaprak keserek yaprakları hibrit dölleme, yani iki farklı menekşeden farklı bir renk elde etmek için kesip birleştirip ekmiştim. Buna bayağı bir zaman olmuştu. Ama ben hiçbir poşet içerisine ya da bir saklama kap içerisine koymamıştım bunu. Hatta balkonda açık alanda da duruyordu. Antalya burası sıcak diye. Çok önemsemedim. İşlemleri yaptım ama önemsememiştim. Son 2 haftadır bunları ben şöyle bardağıyla birlikte kavanoza indirdim. Arada da açıp kapağını havalandırdım. Şimdi hangi menekşeden ektiğimi ve nasıl ektiğimi tekrarlayacağım, işlemi sizlere göstereceğim. Buradan bunu çıkartmak zor olacak. Daha büyük bir kaba ekmemiz gerekiyor. Ekerken şöyle yavaş yavaş sallaya sallaya kolaylıkla içerisine koymuştum koyarken. Yavaşça çıkartacağım. Yaprağımızın bir tanesi kendi üretimim olan beyaz menekşeden. Şu yaprağımız bu beyaz menekşeden arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bunu net hatırlamıyorum hangisinden olduğunu. Ama bugün gördüm ki burada beyaz menekşemizin alt kısmında minicik minicik yavrular oluşmuş. İkisinin orta kısmı tam birleştiği kısım. Birinin ön kısmı, bir tarafının da yarı arka kısmını birleştirmiştim. Yani menekşe yaprağımızın şekline göre değişiyor bu. Tam karşı karşıya da gelebilir. Arka arkaya da kestiğinizde nasıl birleşik bir şekilde denk getirebiliyorsanız o şekilde ekiyoruz. Orta kısmında bebeğimizi gördük. Artık bunu tekrar kavanoza yerleştirmeyeceğim. Ama yine üzerini kapatacağım. Daha büyük bir kavanoz ya da plastik bir kap veya bir poşet. Hepsi de olabilir. Ben bu menekşeden üretim yapmak istiyordum ama o işlemi sizlere göstermek için bu menekşemizin çiçeği çok güzel. Şöyle fırfırlı bir şekilde. Yaprak olarak da çok güzel. Bunun yanına bir tane koyu renkli menekşe seçip ikisinden bir birleşim yapacağız. Şimdi bir yaprak seçelim. Mesela şu yaprağımız uygun olur. Şu yaprak uygun. Bu yaprağımız yine uygun. Yani kart değil. Yani çok ileri olgunlaşmış, vadini doldurmuş olan yapraklara ya da işte ağaç dallarına bizde kart derler. Kendi yöremiz ve şivemizce söylemiş oldum. Şu yaprak uygundur bizim için. Şöyle bıçakla Kestim. Tabi bunu direkt ekerken düzenleyebiliriz. Nasıl ekeceğimizi. Bakın burada size bir işlem var. Onu göstereceğim. Burada bir tohum kapsülümüz var. Olgunlaşmayı bekliyor arkadaşlar. Ayrı videosunu paylaşacağım sizlere tekrar. Bundan ben çok fazla yaprak alıp köklendirdim. Çok fazla yaprağı da yok zavallımın. Yine bir yaprak daha alalım. İki yaprağımızı aldık. Yaprak olarak renk zaten belirli. Açık renkteki olan yaprağımız çiçek olarak açık olanın, koyu renkte olan yaprağımız da mor olanın zaten belli. Şöyle bir denk geliyor mu? Bir kontrolleyelim. Nasıl denk gelir? Bu yaprağımızı biraz şöyle biraz daha inceltelim. Yani buradan oluşacak olan hormonlarla çıkacak olan kökler diğerine birleşecek. İkisinden bir renk elde etmeyi deneyeceğiz. Daha önce elde ettim mi hiç etmedim arkadaşlar. Ben de sonucu sizlerle göreceğim. Daha önce yapmıştım. Bırakıp gittiğim için eşime memlekete yazın. Döndüğümde kurumuştu. Bu yaz bir yere gitmiyorum. Kendim gözlemleyip bakacağım. Evet, yapraklarımız hazır arkadaşlar. Bu şekilde denk gelecek şekil en az 1 santime kadar kesi yapıyorum. Şu şekil tuttuğumuzda karşılıklı gelecek şekil. Çok büyük bir kaba ekim yapmayın. Bir pet bardağı veya böyle bir küçük saksıya ekebilirsiniz. Şöyle bir orta kısmına çukur açtık. Yumuşak, bolca perlitli bir toprak, yani su tutan, nemi tutan bir toprağımız bu. Daha önce ben sarmıştım bir küçücük bir peçeteyle. Bunu sarmayacağım. Şu şekil içine yerleştireceğim. Bakın. Henüz toprağa gömmedim. Sadece karşılıklı yerleştirdim. Tekrar iyice sıkıştırıp Açılmamaları için, tam karşılıklı kalmaları için toprağımızla sıkıştırdım. Toprağımızı önce ıslattım. Ve tekrar şöyle çok az toprak ekledim. Sallandığında yapraklarımız birbirinden ayrılmaması gerekiyor. O nedenle sıkıştırdım arkadaşlar. Ardından bunu şöyle bir poşete geçireceğim. En garantili işlem. Arada kapağını açıp ağzını açıp havalandırabiliriz. Tekrar içerisinden çıkartması, gözlemlemesi de kolay oluyor. Bu şekilde poşetimizin ağzını tekrar kapatıyorum. Bunu da bir poşete geçireceğim. Artık bu yerden sonra bu da biraz daha poşette kalması gerekiyor arkadaşlar. Sizler de bu şekilde tek yaprak da bu şekilde ekerseniz üretim yapmış, çoğaltmış olursunuz. Veya birleştirmiş de deneyebilirsiniz. Sizler de bu şekilde işlemler yapıp güzel sonuçlar aldığınızda bana da bildirmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendi üretiminiz, menekşeleriniz daha köklü, daha çok olur. Aldığınız tek bir kök ama kendi ürettiğiniz görmüş olduğunuz gibi bolca yavrulu olur saksılarda. Buraya bir tanesini getirmişim. İleride yine var. Kendi üretim yaptıklarımdan ayırmamış olduğum. O nedenle menekşe üretmek biraz zor, zahmetli, yani zaman alıyor. Çiçek açmasını görmek için en az bir 10 ayı buluyor arkadaşlar. İnşallah ben bu yıl görmüştüm bir tanesinin beyaz çiçek açmıştı. Hemen sizlere direkt videosunu paylaşmıştım. Kendi üretimimin, menekşemin çiçek açtığını, beyaz bir menekşedi. Umarım güzel bir video olmuştur arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum sizlere. Videomu beğendiyseniz beğeni bırakmayı, kanalıma ilk defa ziyaret ettiyseniz, eğer memnun kaldıysanız kanalımdan da abone olmayı ihmal etmeyin diyorum sizlere. Videonun sonuçlarını kısa süre içerisinde sizlere bunun gelişimini sizlere paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi seyirler dilerim.